Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan Baran'ın Şule ile konuşup akşam buluşacağını duyduktan sonra onun peşine düşecek ve kılık değiştirip Baran'ın peşine düştükten sonra Baran'ın arka masasına oturup Şule ile neler konuştuğunu dinleyecek ve sonradan hata yaptığını anlayacak. Çünkü Baran'ın Dilan için bir sürpriz hazırladığını kendi kulaklarıyla duyacak ve bu yüzden Baran'a güvenmediği için kolay kolay kendini affettirmeyecek. Ve Baran en son Dilan'ı yakaladıktan sonra Dilan'ın bu hareketleri hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü kendisine güvenmediği için artık Dilan'la arası bozulacak. Ve Gül en son Dilan'ın mutsuzluğunu görünce onunla konuşacak ve Dilan da olan biteni Gül'e anlatacak ve Gül de bu konuda haksız olduğunu Dilan'a anlatacak. Çünkü Baran'ın böyle bir şey yapacağına asla imkan vermeyecek. Ve Dilan yeni bölümlerde her ne kadar Baran'dan af dilemek istese de Baran Dilan'dan kaçmaya devam edecek. Ve Baran Fırat'la konuştuktan sonra Dilan'ın yaptıklarını Fırat'a anlatacak. Ve Fırat da Dilan'ın kendisini sevdiği ve kıskandığı için bu işi yaptığını Baran'a söylese de Baran'ın Dilan'ı affetmesi kolay olmayacak. Ve en son Dilan'ı yalnız otururken canının sıkıldığını görünce artık Dilan'la konuşup onu affedecek. Ve Dilan'ın bu çok hoşuna gidecek. Ve artık Dilan Baran'a sonsuza kadar güvenmeye başlayacak. Ve yeni bölümlerde artık bu ikilinin arası tekrar düzelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.